Kendime şöyle yeni ciciler aldım. Hepsi bir süredir radarımdaydı. Hadi gelin birlikte deneyelim. Cushion fondötenleri takmış birisi olarak Missha'dan son zamanlarda şöyle bir ürün aldım. Bendekinin rengi bu şekilde. Umarım bana olur. Ambalajlaması bu arada inanılmaz şık. Bu doldurulabilir bir ambalajlama, yani refill formda. Bittikten sonra içini açıp buradan tekrar doldurabiliyorsunuz. Süper bir şey. Bu şekilde bir puf çıkıyor. Kokusu inanılmaz güzel. Hemen sizlere de göstereyim. Buradan kapağını açıyoruz. Şu hareketi yapacağım yine. Cildime oturtmaya başlıyorum. Bu arada benim cildim karma, ona göre yorumlarımı yapacağım. İlk önce cildimin yarısını uygulayalım ve ne kadar kapatıyor ona bakalım. Cildimin yarısını uyguladım. Size aradaki farkı göstermek istiyorum. Bak, şu sesi seviyorum. <laughs> Tamamını uyguladım ve geldim. Bence kesinlikle kapatıcılığı çok başarılı. Yani artırabiliyor olmanız, ben haneye +1 yazıyorum. Eğer orta kapatıcılık size yeterli geliyorsa, lokal olarak kapatmak istediğiniz noktalara dokunmayı seviyorsanız bu ürünü çok seversiniz. Genel anlamda şöyle cildime baktığım zaman cildim çok temiz, çok berrak ve pürüzsüz duruyor. Ürünü hangi cilt tipleri kullansın derseniz de kesinlikle karma ve yağlı cilt tiplerine çok uygun bir ürün ama kuru ciltler bu üründen uzak dursun. Bu arada ürünün içerisinde artı 50 SPF de var. 10 üzerinden 9 veririm bu ürüne. Kısacası ben ürünü gerçekten çok beğendim. Hem günlük yaşantıda hem de özel günlerde tercih edeceğim bir fondöten. Sıra geliyor bu iki ürüne. Bu üründen bir tane bitirmiştim ama bu allığı daha önce hiç denememiştim. Bu ürüne gerçekten şiirler yazabilirim. Oje formunda bir ürün ve rengi o kadar güzel ki. Kolay bir dağılımı var. Bir kontür ürünü. İncecik su gibi bir yapısı var. Ben kontür yapamıyorum, bu konuda gerçekten başarısızım diyorsanız bu ürüne kesin bakmalısınız. Bu arada kendisi benim favori Missha ürünlerimden de birisi. Sıradaki ürünümüz bu ışıltılı allık. Ay çok güzel duruyor. Hemen denensin. Buraya bir iki pıt bırakıyorum. Şu elimdekinden de alayım. Ziyan olmasın. Bol bol uyguluyorum. Hemen buraya da uyguluyorum. Ve burnuma. Şu ışıltıya bak. Çok iyi. Şu an cildim uzaydan bile belli oluyor. O kadar güzel aydınlattı ki bayıldım. Bu ürün için söylediğim her şey bu ürün için de geçerli. İnanılmaz homojen dağılıyor. Gayet sıvı. Alttaki ten ürününü oynatmıyor. Ve ciltte inanılmaz güzel parlıyor. Ve makyajımı tamamlamak için Missha'nın şöyle bir far paleti var elimde. Evet biliyorum yeni değil ama çok güzel. Hızlıca ürünleri swatchlayalım. Görünüşleri şu şekilde. Swatchlarımız da bu şekilde. Önce şuradaki rengi alıyorum. Katlanma bölgeme uyguluyorum. Işıltı olmadan olur mu? Olmaz. Parmağıma biraz da bu üründen alıyorum. Şöyle bir renk. Ve göz kapağıma bırakıyorum. Birazcık da şundan alsak nasıl olur? Şu renge bakın. Ay bu da çok iyi. Bu arada bu pembenin yapısı çok daha jel kıvamda. Bayıldım. Yine yeniden. Maskaramı uygulayıp hemen geri geliyorum. Makyajımı tamamladım ve geldim. Ürünlerin hepsine tek tek bayıldım. Umarım beğenmişsinizdir. Ürünlerin hepsini açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Çok öptüm. Hoşçakalın.